Ayhan Kuş, bin dokuz yüz altmış altı Mersin doğumluyum. yedi yaşından beri bu meslekle uğraşıyorum. Baba dede mesleğimdir. Hemen hemen yani kırk yıla yakındır da kendi adıma işletiyorum bu işletmeyi. Bizim işlerimiz hafif kıpırdadı yani. Şimdi yavaş yavaş altın yılını yaşamaya başlıyor. Ama e, ne hikmetse tamirat da pahalanıyor. İster istemez ham madde, tabandı, işte ıvır zıvırdı, malzemeydi. Aynı şekil zamlanınca biz de ister istemez mecburi onun üzerine zam yap yani zam yapıyoruz. Milletin tamir ettirme bile imkanı şeydi. Biz en, en, en azından bir ayakkabı tamircisiyiz. Vatandaş bir ürünü getirse şu günün şartlarında en ufak tamirat elli liradan başlıyor. Biz, bizim kışın daha can canlıdır. Biz yani kışın e, havalar yağışlı olduğundan hani yağmur, çamur derken e, ürünler daha çok yıpranıyor. İnsanlar ister istemez e, günübirlik ayakkabı değiştirecek veyahut da suyu, çamuru görünce ayakkabı daha çabuk deforme olup yıprandığı için kışın bizim işlerimiz daha iyi. Yazın yatarız biz. Şimdi on beş gün sonra okullar kapanacak. Biz artık üç ay sinek avlarız. Yani tabiri caizse eksiyle, yani normalde zaten öyle, eksiyle gireriz. Bizim yani en güzel iş yaptığımız dönem e, kış aylarıdır ve tabi bu da bunun da özelliği var. Kışın gece yağmur yağacak, gündüz hava açacak. Yoksa gene iş yapamayız yağmur çamur olduğu zaman artık. Yani bizim bu işin çıraklığı kalmadı, e, kalfalığı kalmadı. Yani biz eleman bulamıyoruz. Bak benim yaklaşık işte kardeşimdir. otuz beş senedir yanımda, on yedi yaşından beri bir tane çırak eleman bulamıyoruz. Veyahut kalfa olarak şey yapamıyoruz. Bu işin okulu da yok. Ee, yani kimse aileleri de çocuklarını getirip bir ustanın yanına çırak olarak da vermek istemiyor. Neden? Hani bu her zaman çoğu röportajlarımızda da bunu dile getiriyoruz. Bu eğitim sisteminin yamuk olmasından dolayı. Öyle diyeyim yani. Yani her şeyin genleriyle oynadıkları gibi eğitimin de genleriyle oynadılar. dört yıl, sekiz yıl, on iki yıl, on altı yıl dediler. İnsanlar yani çocuklar ömrü T yirmi beş yaşına kadar okulla başlıyor. Ana sınıfından başlıyor, üniversiteye kadar okul okul. E, nasıl çırak gelecek veyahut nasıl aileler şey yapacak? Ha, okumayan çocuklar oluyor. Geçen bir tane arkadaşımın evladını aldık yanımıza, dedik hani yetiştirelim. <clears throat> Çıraklık eğitime şey yaptık. E çocuk bir ay sonra <clears throat> yapmayacağım, sevmedim bu işi dedi, bırakıyor yani. Bizim işler biraz hani ister istemez toz, boya şey olduğu için masa başı iş. Yani şu anki yetişen üniversite mezunları, mezun olan kardeşlerimiz de iş arıyorlar, iş istiyorlar. Ondan sonra diyorlar ki ne iş yapacağım? E ben masa başı isterim. Temiz iş olsun diyorlar. Bu iş de ona benziyor aynı. Velhasılı kelam bizim artık meslek Son dönemlerde yani ne derler, ölümünü bekliyor yani. Ha, belki şey olur. Kullanat modeli gibi ürünler olur. O şekilde yani gerçek bir usta kalmadı. Her şey ister istemez sistem e, makinalaşıyor. Çoğu şimdi bir a- ayakkabı yapılırken on tane ustanın elinden geçerdi. Sayacısı, işte temizleyicisi, foracısı, frezecisi. Şimdi bir makineden çıkıveriyor yani. Bu da ne oluyor? İşsizliğin ve elemanın yetişmemesinin en büyük nedenlerinden biri.
Mesela hangisi düzeltme? Hayır, hangisi? Düzeltme yapacağım.
Benim şu işim sanat işi, bin liraya sekiz yüz liraya bir tane kalfa bulamıyoruz yani, düşün. Ondan sonra da vatan anlayan biri olsa, ha, kalifiye ustan olsa <clears throat> bin liraya bin iki yüz lirayı verirsin, adam bulamıyorsun. E, paranın e, şeyinden ziyade, maddi, maddi yönünden ziyade işin, bizim işlerimiz temiz değil.
Başkan gel hele başkan. Ne maaş?
Hani bak şimdi
Söyledin mi?
şimdi ben e, nasıl şu an geliyorum sabahleyin temiz kıyafetlerimi çıkarıyorum, iş kıyafetimi giyiyorum. Üstüm bak siyah, boya şey, ama gençler, yeni nesil bu işleri sevmiyor yani. Belki de utanıyorlar yani. Ben tutuyorum ayakkabıyı alıp elime boyuyorum. Milletin tuvalete girdiği ayakkabıyı kucağıma alıyorum. Çamurla altı pis çamur, onu temizleyip evime ekmek götürüyorum. Bunda utanılacak bir şey yok da ama yeni nesil, yeni jenerasyon bu işleri pek sevmiyor. İlla benim işimle ilgili bir beyaz eşya arızalanıyor. Usta bulamıyorsun. Fiyat afaki, tamirat fiyatı. Bir evini boya boyattıracaksın, boyacı bulamıyorsun. Sıva yaptıracaksın, sıvacı bulamıyorsun. Su tesisatçısı bulamıyorsun. Yani el emeği olan meslekler ölüm, ölüme ve bitme durumuna geldi yani. Ha, ne olacak? Bunun en güzel e, şeyi bence yani eğitim sisteminin düzenli olması. Yani bu işi kaldıracaklar. İlkokulu bitirdim adam. Bırak abi, okusa da okuma. Herkes okuyacak diye bir olay yok kardeşim. Herkes okuyacak. Üniversite okursa, üniversite okursa, herkes diploma alırsa bizim ayakkabımızı kim tamir edecek? Su tesisatımızı kim yapacak? Evimizi kim boyayacak? Arabamızın tamirini kim yapacak? O yüzden devletin yapacağı tek şey zoraki yani on sekiz yıl, yirmi sekiz yıl bilmem lise diploması alacaksın diye bir şey yok. İlkokulu bitirsin, çekilsin kenara. Belki çocuk on yaşından sonra mesleğe atılacak. on beş yaşından sonra mesleğe atılacak. Hani önünü tıkadılar o yüzden.